Bugün sizleri Demre'nin serin sularına götürüyorum. Ama bu sıradan bir yüzme keyfi değil. Denizin ortasında, üzerinde dimdik duran o ünlü duba var ya. İşte oradan, en iddialı bombalama atlayışını yapmaya hazırlanıyoruz. Hadi itiraf edin. Hepiniz çocukken suya böyle atlamayı denediniz, değil mi? O suyun yüzeyine düşen dev dalgaları, etrafa sıçrayan damlaları ve çıkardığı çuf sesini hala hatırlıyorsunuz. İşte biz de bugün o anı geri getiriyoruz. Ama tek fark. Bu kez Demre'nin turkuaz sularında, gökyüzünün altın sarısına döndüğü bir anda, kameralar eşliğinde yapıyoruz. Bakın, dikkat edin. Önce dubanın üzerinde hafif bir sallanma. Adımlar hızlanıyor. Ve işte o an geliyor. Zıpla. Havada bacaklar toplanıyor. Ellerle denge. Ve bom. Dalgalar dört bir yana yayılıyor. Kıyıdan izleyenler "Vay be" diye bağırıyor. Peki size soruyorum. En iyi bombalama atlayışı kim yapar? Ben mi, yoksa bu görüntüyü izlerken aklınıza gelen o iddialı arkadaşınız mı? Yorumlara yazın, bakalım bu unvan kime gidecek? Tabii ki bu işin bir taktiği var. Havada fazla panik yok. Bacaklar sıkı, kollar dengede. Ve en önemlisi, atladıktan sonra çıkan dalgalar çevredeki herkesi ıslatmalı. Yoksa o atlayış sayılmaz. Şimdi kamerayı biraz yavaşlatıyoruz. Bakın, güneş suyun yüzeyinde parlıyor. Damla damla sıçrayan su, altın tozları gibi havada asılı kalıyor. Ve o an hem çocukluğunuzu hem de içinizdeki maceraperesti hatırlatıyor. İşte Demre'nin dubasında, yazın en eğlenceli anlarından biri böyle yaşanıyor. Bir dahaki sefer belki de burada siz olacaksınız. Hazırlanın, çünkü bu meydan okuma bitmedi. En iyi bombalama atlayışı hala bekleniyor.